Evet sevgili izleyicilerim, şimdi de domates fiden, fide yetiştirmesiyle ilgili karşınızdayım. Yapacak olduğum paylaşımlar mutlaka değerlendirin. Fide yetiştirmede yapacağınız en önemli faktör, fideleri, tohumları ektikten sonra güneş almayacak bir yere koyun ki güneş ışığını buluncaya kadar uzayacaklardır. Bunu fark edeceksiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Bunlar domates fidanlarım. Sadece toprak verimli olmadığı için üç dört günlük fideler bunlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da bir on gün oldu. on günde hemen hemen on santim falan uzamış oldu. Ben bunları saklı, güneş almayan bir konteynerin içinde yetiştiriyorum. Ve fidelerinize hastalık gelmemesi için bu görmüş olduğunuz Arap sabunu. Bunu ne yapıyorum? Fidelerde sararma falan olduğunda fazla sudan veya yöresel bir hastalıktan bitkilere her, herhangi bir her an her an bir hastalık gelebiliyor. Görüyorsunuz. Sizlere de şöyle göstereyim. Bit veya sararma hastalığı bitlerden, haşeralardan, toprak kurdundan olan bir sararma bu. Bunların üç gün sonra değiştiğini göreceksiniz. Yeni videoda karşınızda olacağım. Özellikle domates, biber güneş ışığını buluncaya kadar uzayacaktır. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Benim şöyle göster bulunduğum yer bir konteynerin içi. Bunların güneş almamasını sağlamak. on beş santime uzadığında bunları dışarıya verip güneş gören bir yerde bir on günlük daha büyütme sürecinin içinde bırakacağım. Ondan sonra kökleri, fideleri dikime ulaştıracağız. Sizler de denemeyi unutmayın. Saygılarımla. İyi günler.